Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle enfes bir trileçe yapacağız. Hadi başlayalım hemen. 6 adet yumurtanın beyazını ekledim arkadaşlar. Ayırdım güzelce. Sarılarını da ayrı bir kaba aldım. Güzelce bir önce bir çırpalım. Biraz köpürdükten sonra arkadaşlar içerisine 1 su bardağı şeker koyacağız ama azar azar 3 aşamada koyacağız. Normalde toplamda bu kekte 1,5 su bardağı kullanacağız. Bu yarımını da sarıları çırparken kullanacağız. Şimdi bir kısmını koyalım. Arkadaşlar 3 aşamada şekerimizi ilave ettik. Şimdi yaklaşık bir 8 dakika kadar beyazı çırpacağız. Kıvamını size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kıvamı için şöyle göstereyim size. Şöyle kaldırıyoruz. Bakın. Hiçbir damlama olmuyor şeyden. Böyle mayonezden biraz daha katı. Hiçbir şekilde damlamıyor. Artık yumurtamızın akı olmuş demektir. Şimdi diğer aşamalara geçelim. Beyazı hallettik arkadaşlar. Şimdi sarıya geçiyoruz. Bunu önce bir güzel çırpalım. Beyaz mantığı. Şimdi üzerine yarım su bardağı şekeri azar azar ilave edelim ve çırpalım. Güzelce çırptıktan sonra üzerine yarım çay bardağı ılık su ekleyeceğiz arkadaşlar. Azar azar ilave edelim. Şimdi rengi iyice dönene kadar arkadaşlar çırpmaya devam ediyoruz. Yaklaşık bir 5 dakika daha çırpıyoruz bunu. Evet arkadaşlar, güzelce çırptık. Gördüğünüz gibi rengi çok güzel açıldı. Şimdi katıları birleştirme zamanı. Evet arkadaşlar, şimdi katı kısımları eliyoruz. 2 kez eleme yapacağız. 2 su bardağından bir parmak eksik un arkadaşlar. Eleyelim. 1 su bardağı nişasta. Buğday ya da mısır fark etmiyor. 1 paket kabartma tozu. 2 paket vanilya.
Ununuzu iki kere elerseniz işiniz daha da kolaylaşır. Daha kolay karıştırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sarıları güzelce çırpmıştık biliyorsunuz. Üzerine un karışımını şöyle bir önce bir karıştıralım. Nişasta, kabartma tozu, vanilya ve un güzelce karışsın. Şimdi ikinci kez eliyoruz arkadaşlar katıları. Tek seferde asla eklemiyoruz. Köpüğü sönmeyecek şekilde alttan yukarıya doğru katlama yöntemiyle karıştırıyoruz. Elediğimiz için daha kolay karışıyor. Bu şekilde açabilirsiniz. Bu aynı zamanda pandispanya tarifi. Ama trileçede de zaten pandispanya yapıyoruz. Önce pandispanyamızı hazırlıyoruz. Köpüğü muhafaza ederseniz muhakkak kabarır arkadaşlar pastalarınız, kekleriniz. Bu şekilde katılaşmaya başladıktan sonra yumurta akından eklemeye başlayabiliriz. Yumurta akım çok güzel tuttu. Bu şekilde ekleyerek kıvamı dengeleyebilirsiniz. Katlama yöntemini alttan yukarıya doğru bu şekilde. Son kez unumuzu döküyoruz ve unumuzu bitiriyoruz. Ve geri kalan yumurta akını da aynı anda değil arkadaşlar. Bunu da 3 kere de falan ekleyeceğim. Ki köpüğü sönmesin.
Şimdi beyazlı sarılar ve un iyice karışana kadar katlama yöntemini uyguluyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel karıştırdık. Şimdi tepsi aşamasına geçelim. Yağlı kağıt seriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir borcamım var. Şu şekilde. Yağlı kağıdı sermek bazen zor olabiliyor. O yüzden şöyle bir buruşturuyorum. Borcamımıza döküyoruz. Her tarafına eşit bir şekilde yayalım. Bu arada fırınımızı arkadaşlar 160-170 derece arasına ayarlayalım. Yaklaşık 45-50 dakikada pandispanyamız hazır olmuş olur. Bu pandispanyayı harf pasta kullanmak isteyenler de yapabilir. Bu şekilde yayıp ikiye böl, piştikten sonra ikiye bölersiniz. Sonra harf şeklinizi verirsiniz. Pandispanyanız hazır olmuş. Arkadaşlar bu pasta keklerinde olmazsa olmaz en önemli püf nokta şu. Yere vuruyoruz. Çıkan kabarcıkları patlatıyoruz. Bunu muhakkak yapın arkadaşlar. Gerçekten çok fark ediyor. Kabarmasını çok etkiliyor. Şimdi arkadaşlar 160-170 derece arası ısıttığımız fırınımızda yaklaşık bir 50 dakika kadar pişiriyoruz. Arkadaşlar 40 dakika dolmadan kesinlikle kapağı açmıyoruz. 40 dakikadan sonra testimizi yapabiliriz. Kürdan testi yaparak pişip pişmediğini anlayabiliriz. Şimdi fırın yolculuğu başlasın. Evet arkadaşlar, pandispanyam çıktı. Çok güzel kabardı. Şimdi bunu ters çevireceğiz. Fırın ızgarasını bu şekilde altına tabak koyarak yükselttik. Alttan hava alması gerekiyor. Kekimizin şu şekilde ters çevireceğiz. Bu şekilde ılımaya bırakacağız. Şu üst kısmını alayım borcama. Evet arkadaşlar, üzerinden yağlı kağıdını da çıkarıyoruz. Bu şekilde ılımaya bırakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kekimiz ılıdı. Kekimizin ters yüzünü kullanacağız bu kısımda. Karamel daha güzel gözüksün diye. Şimdi sütlü sos kısmına geçiyoruz. Sos için 1 litre süt kullanacağım. 4 yemek kaşığı şeker, Ve bir paket 200 milim krema kullanıyorum. Evde kaymağınız varsa kaymak da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Mikser yardımıyla arkadaşlar güzelce çırpalım. Evet arkadaşlar, içinde şeker eriyene kadar güzelce çırptık. Arkadaşlar sütün üzerinde şöyle köpükler oluşuyor. Bu köpüklerin bunun üzerine gelmesini istemediğim için süzgeç yardımıyla dökeceğim. Şöyle köpükleri kenara alıyorum. Bu köpükler kekin üzerine gelirse hoş görüntü olmuyor arkadaşlar. Şöyle dökelim. Arkadaşlar ben çok büyük bir borcamda yaptığım için triliçemi sütüm yetersiz geldi. 2 su bardağı sütümü 2 yemek kaşığı şekerle güzelce çırptım. Şimdi tekrar ilave edeceğim. Şöyle her yerine döküyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi trileçemizin karamel kısmına geçtik. 1,5 su bardağı şekerimi tavamıza aldım. Altını açıyorum. Ortası da arkadaşlar yavaş yavaş erimesini sağlayacağız. Biz bu aşamada şöyle dolu dolu 1 yemek kaşığı nişastayı bardağımıza aldık. Üzerini suyla dolduruyoruz. Soğuk suyla. Şöyle karıştıralım. Kremalı yapmayacağım arkadaşlar. Karamelimi şöyle karıştırıyorum. Bu böyle bir özleşsin. Katmadan önce tekrar karıştıracağız. Şimdi diğer yanda arkadaşlar 1 su bardağı kaynar suya ihtiyacımız var. Bunun için suyumu kaynatayım. Bakın erimeye başladı. Şöyle şöyle sallayarak diğerlerini ortaya alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ufak ufak erimeye başladı. Da bayağı erimeye başladı. Şu kenarları atalım böyle üzerine.
Evet arkadaşlar, bu aşamada biraz karıştıralım ki karamelimiz böyle yanıp da acı olmasın. Şöyle ortaya alalım. Şimdi şekerin hepsinin erimesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzelce şekerimiz eridi. İçerisine yarım yemek kaşığı yağ ilave ediyorum. Yağ eridikten sonra arkadaşlar üzerine 1 su bardağı kaynar su ilave ediyorum. Soğuk olursa çok fazla sıçrama yapar. Altını biraz kısıyorum. Şekerin iyice erimesini sağlıyorum. Biraz harlayayım. Böyle katılaşma olabilir, merak etmeyin, açılacaktır. Evet arkadaşlar, şekeri güzelce erittik. Biraz harlı ateşte erittik arkadaşlar. Şimdi içerisine kenara ayırdığım nişastalı suyumu şöyle karıştırıyorum. İçerisine ilave ediyorum. Sürekli karıştırıyoruz arkadaşlar. Nişasta sayesinde kıvam alacak. Sürekli karıştıralım. Evet arkadaşlar, bakın rengi açılmaya başladı. Sürekli karıştıralım ve kıvam almaya başladı. Biraz daha karıştırdıktan sonra ocaktan alabiliriz. Arkadaşlar dilerseniz siz krema da koyabilirsiniz. Su yerine yağ koyduktan sonra 200 milim krema ekleyerek karamelinizi hazır hale getirebilirsiniz. Ama ben maliyeti daha az hale getirebilmek için bu halini yaptım. Ama daha sonra sizlere kremalı halini muhakkak göstereceğim. Evet, karamelimiz tamam. Şimdi bunu ayrı bir kaba alacağız hızlı bir şekilde soğuması için. Ve arkadaşlar sürekli karıştıralım. Ayrı bir kaba aldıktan sonra ki üzeri kabuk bağlamasın. Evet arkadaşlar, karameli ayrı bir kaba alıyorum. Ve soğuyana kadar sürekli şu şekilde karıştırıyoruz arkadaşlar ki kabuk bağlamasın. Evet arkadaşlar, trileçemizin karameli soğudu. Şimdi üzerine yayıyoruz.
Evet arkadaşlar, karamel de güzelce dinlendi. Şimdi krem şanti çırptım. Şöyle şeritler yapıyoruz. Güzelce keselim. Yumuşacık bir kek. Ağızda dağılan bir kek arkadaşlar. Şöyle dilimleyelim. İkram sofralarınızda muhteşem bir sunumunuz olmuş olur arkadaşlar bu sayede. Ve karamel de soluk değil. Gayet canlı bir görünümde. Dışarıdan alacağınızı evde yapın kısacası. Evet arkadaşlar, trileçemiz hazır. Bakın şöyle şeyi de göstereyim. Çok güzel ıslandı. Enfes bir tatlı, çok hafif bir tatlı. Muhakkak deneyin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.